Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere börek lezzetinde enfes bir mücver tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına da ekleyeceğim. Hemen göz atıp tarifimizin detaylarına geçelim. Burada üç tane rendelenmiş ve suyu sıkılmış patatesim var. üç tane orta boy rendelenmiş ve tamamen suyu sıkılmış kabağım var. iki tane orta boy havucum var. Yine aynı şekilde rendeleyip suyunu sıktım. Şöyle yarım demet kadar maydanozum var. Bir tane büyük kuru soğan kullandım. İsterseniz kuru soğan yerine yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Ben beş yemek kaşığı dolusu un kullandım. üç tane yumurtam var. Şöyle bir küçük kase rendelenmiş kaşar peynirim var. Baharat olarak karabiber, pul biber ve tuz kullandım. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Malzemelerimizin hepsi bu kadar. Evet, şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Rendelemiş olduğumuz havucumuzu, patatesimizi ve kabağımızı geniş bir kabın içerisine alalım. Tüm malzememizi burada karıştıracağız. Daha sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey sebzelerin suyunu güzel bir şekilde sıktığınızdan emin olun. E, ne kadar susuz olursa pişme aşaması da o kadar rahat olacaktır. Evet, şimdi üzerine üç adet yumurtamızı ilave edelim. Doğramış olduğum yaklaşık yarım, yarım demet kadar maydanozum vardı. İsterseniz evinizde varsa dereotu da kullanabilirsiniz. E, kuru soğan yerine yeşil soğan da koyabilirsiniz. Evet, e, soğanımı koydum. E, biraz rendelenmiş kaşar peynirim var. Kaşar peyniri yerine beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Tam böyle börek lezzetinde olur. E, hangisini isterseniz onu koyabilirsiniz. E, tuzumuz, karabiberimiz ve pul biberimiz var. Sizler dilediğiniz baharatı tabii ki ilave edebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu da ekledikten sonra şöyle önce bir karıştıracağım bu sebzelerimi. Son olarak ununu ve e, kabartma tozunu ekleyeceğim. Öncelikle şu sebzelerimizi şöyle birbirine güzelce bir karıştıralım. Daha sonra unumuzu ilave edebiliriz. Sebzelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra son olarak unumuzu ve kabartma tozumuzu ekliyoruz. Öncelikle şöyle dört yemek kaşığı kadarını ekledim. Daha sonra karıştıracağım. Kıvamına baktıktan sonra biraz daha un takviyesi yapacağım. E, sizler de o şekilde yapın. E, çok fazla böyle katı olmasın. E, biraz hafif böyle kıvamlı olursa çok daha güzel olacaktır. Evet, unumuzu güzelce yedirdikten sonra e, fırınımızı da yüz seksen dereceye getirelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişireceğiz. Ben böyle bir dikdörtgen borcamda pişirdim. Ee, öncelikle tabanına bir yağlı kağıt serdikten sonra hazırlamış olduğum e, sebzeli harcımı e, borcama boşaltıyorum. Borcam yerine farklı bir tabii ki tepside de yapabilirsiniz. E, ben bu şekilde bir borcamda yapmayı tercih ettim.
Harcımızı borcama boşalttıktan sonra üzerine bir spatula veya kaşıkla güzel bir şekilde düzeltelim. Üzeri ne kadar pürüzsüz olursa piştiği zaman da görüntüsü o kadar güzel olacaktır. Bu arada fırınımı da yüz seksen derecede ısıttım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık elli elli beş dakika pişecek. Her fırında farklı pişebilir. Üzerinin böyle güzelce nar gibi kızarmasına dikkat edelim. Böyle hemen erkenden çıkarırsanız içi çiğ kalabilir. O yüzden altı ve üzeri güzel bir şekilde böyle nar gibi kızarması ve hatta üzerinin biraz böyle hafif çıtırlaşması gerekiyor. O zaman çok daha güzel bir şekilde pişiyor. Evet, benim mücverim gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. E, sanki bir börek görünümünde oldu. E, tadı inanılmaz güzeldi. Biz çok sevdik. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Şöyle hemen bir tanesini alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Altı da üstü de inanılmaz güzel bir şekilde kızardı. İçi kesinlikle çiğ kalmıyor. Ee, çok güzel, çok lezzetli bir tarif. Umarım e, dener ve memnun kalırsınız. Sizler için şöyle bir doku testi yaptıktan sonra videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bunun gibi daha birçok pratik tarifi sayfamda bulabilirsiniz. Her bütçeye uygun az malzemeli birçok tarif var sayfamda. Onlara da mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Videolarımı gördüğünüz zaman beğenirseniz ve yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda daha fazla kişiye sizin sayenizde ulaşmış olur. Eğer beni ilk defa izliyorsanız bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olup ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Soru, görüş ve önerilerinizi de bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.